Kardeşim benim adım Arif. Ben pratik adamım. Öyle baskı balata feodal düzene gelemem. Karakterim bu ya.
Az daha kıpırdama, öyle dur.
Nasıl yapıyorsun bir bakayım. O ne lan? Benim burnum öyle mi?
Aynı.
Çizgilere bak. Bunları da mı sen çiziyorsun?
Ya, benim tarzım böyle yani, bu tarz.
Güzel. Yalnız bunların altına imza at oğlum. Ansiklopedilerde hep anonim diye geçiyor bunlar. Kerizlik etme. Şuraya bir Arif attırayım.
Abi ne yapıyorsun ya?
Adını yazacaksın oğlum ne? Bunlar güzel. Maskları kaçtan veriyorsun?
Verme falan yok abi. Kendime yapıyorum. Yalnız gizlidir, babam duymasın.
Oğlum sanat baban için mi? Sanat toplum için. Ne gizli olacak?
Anlamazlar ki.
Bak bunu birazcık gülücüklü yap, bunu ağlayan yap.
Bu gülüyor bak.
Ya baskıcı toplum o kadar gülüyor işte. Bundan da iyi mont olur ha.
Abi yapma, olmaz.
He?
Yapma.
Vay. Bu birazcık tarzın dışında olmuş. Bu aşağıdaki kız değil mi lan?
Evet, Mimi.
Manitacılık mı?
Seviyorum abi.
Ya aşağıda caz yapıyordun kıza.
Baskıcı toplum. O resim bir şey değil abi. Sen asıl buna bak.
Vay. Bunu kim yaptı lan?
Kendim yaptım.
Kendin. Sen aşıksın arkadaş. Dinle o halde.
Rastlarsa gözlerin yaşlıya buruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Ağlıyorsun.
İmkansız aşk abi.
İmkansız aşk yoktur. Ben başka galaksiden bir kadını sevdim. Öyle komşu kızını sevmeye benzemez bu. Partnerler arası 20 yaş fark olunca olay çıkıyor. Benim sevdiğimle aramda 1 milyon yıl var.
Rastlarsa gözlerin yaşlıya buruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize
Ağlıyorsun abi.
Bak kardeş, benim sevdiklerime dönmem lazım. Aşağıdaki köyün durumu belli. Daha yontma taştalar. Babam bana söz verdi. Cilalı taş verecekti, vermedi. Bana alet edevat lazım. Sevdiklerime dönmem lazım. Yardımcı ol bana. Alet edevat lazım bana.
İmkanı yok abi. Babam bütün icatları topluyor. Kimseye de kullandırtmıyor.
Ya deli mi bu adam? Bana alet edevat lazım. Yardımcı ol bana.
Hepsi kilit mağarada.
Kilit mağara mı? Götür beni oraya. Sana yardım ederim. Bak bu kızı tavlarım sana.
Yapar mısın abi?
Yaparım lan. Düğününüzü bile yaparım. Beyaz eşyam benden.
Beyaz eşya ne abi?
Bunların hepsini öğreneceksin. Yeter ki bir iki level atlayalım koçum benim. Abi. Kibariye lan bu, boru mu? Onu bir ateşte döndüreydiniz ya.
Arif Bey.
Ziyade olsun. İyi akşamlar.
Ben gelemedim de. Sana ne lazım bilmiyorum ama mağarada her türlü araç gereç var.
Bana her şey uyar abi.
Ha, bir de bulabilirsem göklerden gelen bir hediye vardı.
Göklerden gelen mi ne? Silah mı, ateş mi, makine mi?
Ha, bilmiyorum ama bu dünyadan olmadığı kesin.
Lan belki benden önce gelen bir adamın makinesidir, bir şeydir ha.
Burası. Tut.
Açıyor muyuz?
Evet. Asıl asıl asıl. Tamam geç. Nasıl Arif? İyi değil mi?
Vay be. Müze gibi oğlum.
Bisiklet var.
El arabası lan o.
Merdiven.
Güzel, bir basamaktır.
Kürkler. Mızraklarımız var.
Onu geç.
Ha. Bir de böyle bir şey var. Üç kişi birden binebiliyor.
Bana bak, o göklerden geldi dedin ya, onu göstersene oğlum.
Ha, o derinlerde. Bekle.
Abi çok ilkel ya.
Arif.
Geldi mi?
Bu büyük büyük dedem VHS'e hediye edilmiş.
Ya ses mi?
Hazır mısın?
Aç abi.
Siktir git lan. Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun göklerden geliyor diyorsun. Beni gaza getiriyorsun lan. Bu olur mu? Taşı bak beni delirtme ha.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok.
Taşo, baban seninle hemen konuşmak istiyor. Gidelim.
O mağaraya girilmeyecek denmedi mi?
Dendi baba.
Şimdi şöyle oldu. Arkadaş dedi ki senin yanında dedi icat var mı dedi, alet edevat var mı dedi. Ben de telefonum var dedim. Babam dedi icatlara kızıyor dedi. O dedi mağarada dedi saklıyor dedi. Ben dedim ki o zaman neden dedim mağaraya koymuyoruz dedim. Bunu da oraya dedim koy, aç da dedim. Orada dedim koyalım.
Ver ulan şunu!
Karga, mağaranın başına bir adam koyun. İpini koparan girip çıkmasın. Taş oğlum, artık bir aile kurmanın zamanı geldi. Bidi dayınla konuştuk. Seni Ayu ile birleştirmeye karar verdik.
Ayu mu?
Merhaba. Çok güzel kız kışlık. <laughs> Ayu. Ayu. Ri ti ti ti.
Baba, ben başkasını seviyorum.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Böyle bir şey mümkün değil. Ayu ile evleneceksin.
Baba, benim de fikirlerim var. Resim çizmemi engelliyorsun. Müziğime karışıyorsun. Kılık kıyafetime karışıyorsun. Bu kirpiği bile kafama sen taktın. Yeter artık.
Yavaş gel biraz, yavaş gel oğlum.
Sen karışma Arif.
Oğlum nasıl karışma ya? Baba oğul şimdi birbirinize gireceksiniz. Saltanat kavgasından toplum geri kalacak. Siz de o kadar şey yapmayın. İstediğinle evlensin olan ya. Bir de bu icatları falan serbest bırakın. Yani toplum o kadar geri kalmasın. Şu anda paralel evrende yaklaşık...
Kes sesini! Taşo, seni evlatlıktan reddederim. Boş arazilerde at kestanesi toplarsın. Kovarım seni.
Sen kovmadan ben gidiyorum zaten.
Yıkıl karşımdan! Bir daha bu topraklarda sana ne et ne su verilecek.
Ya delikanlı adamdır. Ateşli ateşli konuştu. Yani iki medeni insan gibi oturun konuşun aslında ya.
Sana da verilmeyecek ulan. Çık toprağımdan.
Ben ne yaptım ya?
Emmi, emmi ilacım. Bu çocuk beni öldürecek.
Gerizekalıya bak. Adam toprak ağası. Ne adama baş kaldırıyorsun sen? Tam babaya diklenecek zamanı buldun. Benim de şansıma bak ya. Git kardeşim. Ben kendim kuracağım medeniyetimi. Git.
İki elle ses olur, tek elle ses olmaz.
Ulan daha atasözünü oturtmamışsın bana satma. O saçın olmasa kulağını koparırım senin ha. Git.
Arif, Aroklara gidelim.
Ha, karıya gidelim değil mi tilki? Gelme oğlum benimle.
Arif, Aroklara niye gitmiyoruz ki?